Burada bir kedi var.
Nasıl ya? Anne.
Bu kedi kim?
Babamın iyilik yapmasına fırsat takmış.
Duman mısın sen?
O olmasa babam bizi terk etmeyecek.
Duman mısın sen?
Nergis.
Ne yapıyorsun burada?
Kafanda aklamak için saçma sapan bahaneler bulma kızım.
Ne yapıyorsun sen burada?
Silah suçuyla evlenmedi herhalde.
Uyuyor musun?
Terk etti gitti, o kadın tercih etti. Hayır.
Duman.
Değil işte. Helin resmen babamı getirmiş.
Uyuyor musun sen?
Sen de duydun. Öyle tanışmışlar.
Kimle uyuyorsun sen? Ne oldu oğlum? Nerede bebek? Bebeğin uykusu gelmiş. Bak bebek yatıyor burada. Bebek yatıyor, yatıyor. Duman da yatsın.
Annen yayına çıktığında sanki böyle hani
Bebek yatıyor. Bak yatıyor burada. Kimin bu bebek? Kimin bebek?
Karanlık bir hayattan bahsediyorsun. Yani anladığım kadarıyla yapılmış bir evlilikten, işlenen suçlara, kullanılan maddelere kadar bir hayattan, kayıp giden bir hayattan bahsediyorsun.
Duman kimin bebek? Duman'ın bebeği mi?
Annen de
Duman nerede bebek? Nerede oğlum bebek?
Dayandırıyor. Diyor ki iz köpekleri diyor.
Duman'ın bebeği nerede?
Bırakılmış iz köpekleri bir yerde bırakılınca o şeye doğru geliyor.
Kim aldı bebeğini?
Senin o çocuklara. Evet ya oraya geliyor.
Getir bebeği getir.
Ve hayvan orada
Getir, oyun oynayacağız.
Bir gün önce Yasin yanımda
İki kez iz köpeğiyle o su deposunun olduğu yer, su deposu mu? Yani senin o hayvanlara getirdiğin su deposunun olduğu bir gün önce
Duman ver, bebek benim olsun.
köpek iki defa gidip orada duruyor. Dolayısıyla babası da ya şüpheli olduğunu söylüyor.
Duman. Benim olsun oğlum.
Bir gün önce çocuk orada benim akşam ezanında geldim ben orada.
Benim olsun oğlum.
Ben sana bunu birkaç defa daha önceden de söyledim.
Kimin bebeği bu? Duman'ın bebeği mi?
Şüphelenirim. Senden de şüphelenirim demiştim, hatırlıyorsun değil mi? Biliyorum hocam. 2 ile 5